Şimdi
Beden işçisi çekiyoruz, beden işçisi çekiyoruz. Önce 113 asıl, peşine de 113 yedek çekiyoruz. Burada.
evet, diyor ki noterimiz beden işçisi diyor. 113 asıl, 113 de yedek diyor. Öyle mi oluyor?
Evet.
Şimdi bu durumda burada beden işçisi olarak müracaat etmiş kardeşlerimizin
İlk asıl 279 tane isim var.
burada 279 varmış.
Evet.
Karıştırıyoruz, besmeleyi çekiyoruz. Bunların içerisinde 113 tane asıl çekilecek.
Asıl. Kalandan da 113 tane yedek.
Asil değil ha, asıl.
Asıl. Asıl.
Noterimiz iyi kullanıyor bu kelimeyi. Asil olmak ayrı bir şey, asıl olmak ayrı bir şey. Şartları yerine getiremeyenlere de yedeklerden tamamlıyor. İhtiyaç olduğunda da daha sonraki süreçte yedekler alınabiliyor. Beden işçisi. İleride var mı alınacak ya?
İhtiyaç olursa.
Ya yuvarlak konuşmayın bana ya. Bu millet bahçesi diye bir şey varmış.
İyi emekli olan.
Orada çalışacak adama ihtiyaç var mı? <laughs> Ben size ümit vermeye çalışıyorum. Bu arkadaşlara da insanlar ümitsizliğe sürüklemeyin diyorum. <laughs> Tamam mı? İnşallah rızkınız da varsa çıkar. Ama bulunduğumuz yerin kıymetini bilin. Bir yerde çalışıyorsanız orayı da göz ardı etmeyin. Ona biz aidiyet duygusu diyoruz. Bismillah. Bulunduğunuz yeri sahipleneceksiniz.
Şahin.
Çek bakalım.
Şahin. 7 mi oluyor? 7.
Noter amcası buyur. Teşekkür ediyoruz. Aman kim gelmiş? Buyurun.
Muhammed Furkan Bahçeci.
Muhammed Furkan burada mı?
Burada.
Hayırlı olsun yavrum.
Nizamettin Yamaç. 202.
Okuyorum, hazır olun. Yiğitan Özer. Yiğitan. Yok mu? Ben size dedim gelmeyecektiniz arkadaş. Gelenlere çıkmıyor. Bak o işine sahip olsun da bir başkası girsin oraya.
Olmaz burayı istiyor diyor.
Hayırlısı olsun peki. Allah. İşte.
5'te. Demir. He.
Abdullah.
24, 25'te dur.
Erhan var.
Erhan var bir dakika.
Karıştır karıştır. Ya.
İşin rast gelsin. İsmi mi bakalım?
Onu okuyalım, merak ettim ya kim çıkıyor. Çok zor olduğuna göre. Bismillahirrahmanirrahim. Yakup Coşan Erdem. Elbette ki anlayışına yakışır şekilde insanlara adaletle muamele etme, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden fırsat verme, hizmet etme anlayış içerisinde bir çalışma yapıyoruz. Cenab-ı bu kaçıncı oldu? Noterimizde dördüncü defa. Değişik birimlerimizde ihtiyacımız olan kardeşlerimizi seçerken birilerinin tavassutundan öte liyakatıyla ve daha sonra da inşallah nasibiyle kendi çekeceği kura ile kaderini diyelim Mevlamızın lütfuyla belirlemiş olacağı bir çalışma yapıyoruz. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Başka yerlerde insanları siyasi kaygıyla ya da başka anlayıştan dolayı işinden edip mağdur ederken biz yaratılmışların en şereflisi insan. Hiçbir zaman birbirine üstünlüğü yok. Üstünlük ancak takva dediğimiz Allah'tan korkma. Evine helalinden rızık götürme anlayışında diye öğrendiğimiz, uygulamaya çalıştığımız anlayış içerisinde bir çalışma yapacağız. Gönlümüz ister ki imkanımız olsa her birinize ayrı ayrı iş verelim. Ama böyle bir şansımız yok. Bizim de kendi kadrolarımızın sayısınca ihtiyacımız kadarıyla ve bütçemiz doğrultusunda insanların ümidini istismar etmeden her şeyden önce çalışanın rızkını alnının teri kurumadan temin etmesine vesile olmak amacıyla burada ekip olarak bir çalışma sürdürüyoruz. Sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Bugün için nasibinizde olmayabilir, çıkmayabilir ama daha sonraki süreçte bir başka yerde Rezzak-ı Alem, Rezzak-ı Alem, yani canlı tüm mahlukatın rızkını veren Allah bir başka yerde sizin rızkınızda nasibinize vesile kılar, temin edebilir.